Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Şimdi yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Bugün ülkemizin hiç de gündemi olmayan, hiç kimsenin gerçekten içinde ya bu konu neden konuşulmuyor demediği, hiç kimsenin toplumun herhangi bir kesiminde karşılık bulmayan ve gerçekten hiçbir önemi olmayan bir konudan bahsedeceğim. Bugün benim için aslında önemli. Neden önemli? Çünkü merak ettiğim bir konu. Şimdi yemeklerimizde tuz kullanıyoruz. Ama ben markete gidip baktığım zaman tuz fiyatlarına, tuzlar çok ucuz. Gerçekten çok ucuz. Şimdi bir tane X isimli e-ticaret sitesinin Y, Z, T isimli markalarının tuz fiyatlarını söyleyeceğim size. Bir tane markanın tuz fiyatı mesela 750 gramı 3 lira 45 kuruş. Ondan sonra bir tanesi var işte 1,5 kilogramı 6,5 TL. 500 gramı 4 TL falan. Şimdi ben düşünüyorum, bir insan 750 gramlık bir aile bu tuzu ne kadar sürede tüketir? Yani muhtemelen 2 ay gibi bir zaman diliminde tüketebilir. Yani sürekli olarak tuz kullanmadığı, yani tuzu sürekli kullanıyor insanlar. Ama sonuçta hani şey yapmıyorsun, hani ekmek arası biraz tuz yiyeyim falan demiyorsun. Ya da hadi karnımı tuzla doyurayım demiyorsun. Dolayısıyla hızlı tükenen bir şey değil. Az az da olsa insanların sürekli olarak kullanmış olduğu bir şey. Şimdi diğer baharat fiyatlarına bakıyorsunuz. Diğer baharatların fiyatları o kadar da ucuz değil yani. Bu şeye göre bu işte tuz piyasası olabilir veya yemeğe konan herhangi bir ürün olabilir. İşte karabiber olabilir, pul biber olabilir. Bunlarla karşılaştırdığınız zaman tuz fiyatları gerçekten çok ucuz. Şimdi bunu ben araştırdım. Yani acaba tuz çok fazla mı var? Veya bunun işte yapım süreci çok mu kolay ki bunlar bu kadar ucuz diye bir araştırdım. Aslında yapım süreci öyle çok da kolay değil. Yani diğer baharatlara nazaran birazcık daha zor olabilir. Çünkü sizin arayıp bulmanız gerekiyor. Mesela şimdi pul biber için sizin biber var. Biberi aslında işleme tabi tutuyorsunuz. Yani ne kadar biber üretirseniz o kadar aslında elinizde pul biber olabiliyor. Ama tuz öyle bir şey değil. Tuz sonuçta doğada buluyor olmanız gerekiyor. İşte tuz gölleri oluyor. Bu göllerdeki işte buharlaşma sonucu bazı işte bazı değil işte sular buharlaşıyor. Buharlaştıktan sonra kalan tuz sizin için ürün olmuş oluyor. Daha sonra bu burayla bitmiyor. Çünkü bu tuzun içerisinde bazı mikroorganizmalar var. Bu mikroorganizmalar Aslında bu tuzun içerisinde yaşayabiliyor. Daha sonra siz bunu işte yemeklerinize kullanırsanız mikroorganizmalı yemiş olursunuz. Dolayısıyla fabrikaya götürülüyor. Fabrikada bir sürü ek işleme tabi tutuluyor ve bu fabrikada kullanılan makineler işte kolay makineler değil, yani öyle basit makineler değil. Çalışan işçiler var. Ama daha sonra bunların dağıtımları falan var. Değil mi? Yani ülke içerisinde dağıtımları falan var. Ama bakıyorsunuz buna rağmen şimdi bir sürü işleme tabi tutuluyor. Hatta yani denizden o elde edildikten sonra 10 ya da 11 günde bekletilmesi gerekiyormuş. Daha sonra markete götürüyor <laughs> bu insanlar ve bu ürünü sadece hani 1 kilogramı 4 liraya gelecek şekilde satabiliyor. Ya burada ben biraz anormallik görüyorum. Acaba neden böyle bir şey var? Bu araştırılıp sorgulanması gereken bir soru. Bu açıkçası benim için birazcık dert oldu. Yani ben birkaç gündür bu konuyu düşünüyorum. Hatta zaman zaman daha önceki yıllarda da üzerine düşündüğüm oldu. Yani acaba şöyle bir süreç mi yaşandı? Bir zaman diliminde tuzlar pahalıydı. Pahalı olduğu için insanlar tuz satan bu insanlara bir tepki gösterdi. Ve tuz satan insanlar da hani hayata küstü ve tuzların fiyatlarını ucuzlattı mı acaba? Böyle bir şey mi olabilir? Veya başka bir nedeni mi olabilir bilmiyorum. Ama ben buradan tuz üreticilerine, tuz satıcılarına hani seslenmek istiyorum. Yani bu kadar ucuz yapmak zorunda değilsiniz. Yani siz o tuzu diyelim ki mesela 1 kilogramı 10 lira dediniz. Yani 10 lira dediğinizde de biz onu almak zorundayız. Ben burada tabii ki hani pahalı tuzlar falan olabilir ama sonuçta sizin aldığınız sofra tuzu işinizi görüyor, değil mi? Hani o sofra tuzunu eğer ki daha pahalı yapsanız da biz onu almak zorundayız. Biz onunla mecburuz. Yemek zorundayız. Yani onun için hani daha pahalı yapabilirsiniz ve verdiğiniz emeğin karşılığını alırsınız diye düşünüyorum. Ama bunun haricinde bunun ucuz olmasının sebebi mesela çok fazla ortalıkta tuz varsa biz apartmanda oturan insanlar olarak veya apartmanda oturmayan işte köylerde yaşayan insanlar da ya kimse o tuzun çok olduğunu görmüyor. Yani o çok olsa bile biz onu görmüyoruz. Görmediğimiz için şey yapabilirsiniz. Onu pahalılaştırabilirsiniz. Sorun yok yani. Biz bu konuda alıştık yani. Bu konuda bir değişikliğe gidebilirsiniz. Biz hani yadırgamayız. Bizim için bir problem yok.
Yani bir de şöyle bir durum var. Ya tuzu sürekli almıyoruz ya. Her gün alınan bir şey değil. 2 haftada, 3 haftada bir alınan bir şey de değil. 2-3 ayda alınan bir şey. Dolayısıyla hani insanlar buna birazcık daha hani şu anda 4 liraya satılıyorsa yani 6 lira falan verebilir. Yadırganmaz da yani satışlar da düşmez. Dolayısıyla bunu daha birazcık daha pahalı fiyattan satabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama bunun gerçekten özel bir nedeni varsa dinleyicilerimiz arasında bu konuda bilgili olan veya bu sektörde hayatını devam ettiren insanlar varsa bize güzel bir nokta seyler üzerinden DM'den yürüyebilirsiniz. Oradan mesaj atabilirsiniz. Bu Instagram hesabımız, artık iletişim kanalımızı da oluşturduk. Buradan mesaj atıyor olabilirsiniz. Ben bu konuyu merak ediyorum. Bilen varsa, ben araştırdım aslında neden ucuz olduğuna dair ama kimse ya Google'a yazdım tuz neden ucuz diye yazdım. Google tuz fiyatlarını çıkarttı sadece karşıma. Evet, bugün de önemsiz bir konuyu konuşmuş olduk. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.